Bazı şehirler vardır, yalnızca binalarıyla değil, sözleriyle, ezgileriyle, izleriyle de gönüllerde büyür. Toprağında kültür filizlenir, sokaklarında sanat dolaşır. Her adımda bir hikaye gizlidir. Zamanla büyüyen ama büyürken özünden hiç vazgeçmeyen, kültürü yalnızca bir değer değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi sayan Sultanbeyli'dir o şehir. 2025-2026 Kültür Sanat Sezonu'na sanatın ilham veren sesi ve tarihi mirasın yol gösterici ışığıyla merhaba diyoruz. Bu sezonda da tiyatrolarımızla 7'den 70'e her yaştan gönüllere dokunacak, konserlerimizle şehrimizi melodilerle saracak, sergilerimizle estetiği sokaklara taşıyacak, atölyelerimizle yetenekleri yeniden keşfedeceğiz. Akademimizde gerçekleştireceğimiz eğitimlerle sosyal, kültürel ve fiziki dokuya önem veren, kent kimliğine katkı sağlayan çalışmalar yürüteceğiz. Akıl, sanat, siyaset ve medya seminerleriyle yarınlarımız için ortak akıl ve vizyon üretme çağrısında bulunacağız. Kütüphanelerimizde kelimelerden dünyalar kuracak, Aydos Kalesi'nin tarih kokan surlarında geçmişle buluşacağız. Yedi Güzel Çocuk projesiyle değerleriyle geleceğe yürüyen bir neslin inşasına katkı sunacağız. Şiir festivallerinden kitap fuarına, Anadolu kültür buluşmalarından mahalle şenliklerine kadar birbirinden özel etkinliklerimizle Sultanbeyli'yi kültürün kalbi yapmaya devam edeceğiz. Bu sezon kültür ve sanat yolculuğumuzu hikmetiyle asırlara yön veren, sözleriyle medeniyetimizin temelini inşa eden Büyük Bilge Şeyh Edebali'ye adıyoruz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın diyerek gönüllere hükmeden bu kutlu mirasın izinde Sultanbeyli'nin ruhunu ve kimliğini sanatla yoğuruyoruz. Geçmişin irfanıyla bugünü buluşturan bu sezonda Şeyh Edebali'nin bilgelik ve erdemle yoğrulmuş mirası her etkinliğimize ilham verecek. Kadim köklerimizden beslenen 2025-2026 Kültür Sanat sezonumuzu büyük bir coşkuyla açıyor. Sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz.